Sadece ilk bir araya geldiğimiz zamanki gibi değil. Artık benimle o kadar rahat değilsin. Belki yeni bir koltuğum olsaydı benimle daha çok vakit geçirmek ister miydin? Çok bakım gerektiren biri değilim ama en azından arada bir beni temizleyebilirsin. Birlikte ne kadar eğlenirdik yaz günleri, teypte müzik. Acaba şu yeni dijital radyolardan birine sahip olsaydık, eminim çok keyif alırdın. Çok fazla endişelendiğimi düşünüyorsun. Ama şu yeni kaliteli LED ışıklardan olsaydı benimle daha güvende hissederdin. Biliyorsun. Ah, şüphesiz tüm bunlar bayilere yapılacak bir ziyaretle halledilebilir. Şimdi çok daha iyi hissediyorum. Birlikte geçireceğimiz bir sonraki sezon için sabırsızlanıyorum.